Yıllar Ankara tabii ki kaynıyor. Bu arada pek çok eski Ankaralı dostlarımı da gördüm. İstanbul'dan da sevgili kardeşlerimizi. İşte bir gece böyle Apple'dan çıkmıştım. Ondan sonra elimde de plaklar. Neler var işte Jethro Tull var, Traffic var, King Crimson ama Beatles'lar da duruyor Rolling Stones'larla birlikte. O sırada pırıl pırıl böyle yakışıklı bir genç kardeşle karşı karşıya geldim. Ondan sonra o plaklar dedi, aa dedi ne kadar güzel, bunları ne zaman dinleyeceğiz dedi. Direkt. Ben de dedim ki hemen dinleyeceğiz dedim. Ve bizim sevgili Olcayto Ahmet Tuğsuz'la dostluğumuz o gün başladı. Yani o Beatles'lar bizi aldı bir yere götürdü. O günden bugüne de hakikaten her zaman bütün o güzellikleri birlikte yaşadık. Arkadaşlar uzun zaman geçti ama Olcayto Ahmet Tuğsuz şu anda sizlerle birlikte. Sevgili Olcayto Ahmet Tuğsuz'u davet ediyorum. Öpüyorum.